Yaş pastası yapacağız. Evet. Bak o da gibi yaş pastası oldu. Olacak. Evet. Onun üstünü de bitireceğiz arkadaşlar. Tamam. Böyle kestik onları. Evet. Sonra üst üste koyduk. onlar Ve şöyle benim. bir şey yaptık. Başka da tehlikeli olabilir. Bir tane daha. Tamam anne çok yeter. Tamam. Üç tamam. tane geç oldu anne. Tamam birazcık daha çikolata. Dur. Evet. Ol, Yaşıklı çarptık anne. Bir şey olmaz. Evet. Tamam, evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Son dokunuşlarını yapıyoruz hocam. Evet, evet, O benim kekim anne. Evet. Neden benim kekimi koyuyorsun hep? Güzel olsun diye. Hepsini kullandım. Aa, kullandım tabii ki de. Bu da senin çünkü. Hı. tamam. Evet, <laughs> Başka. Aa o benim mi olsa? Evet. Keşke bunu ya? Tamam. Başlattım. Evet. Gibi kokuyor, değil mi? Evet. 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 ben Evet. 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 ben Evet. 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 Evet.